Kanalıma hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün görmüş olduğunuz bu mutfağı uygun fiyata yenileyeceğiz. Mutfağımın şu anki görmüş olduğunuz hali bu şekilde. Ben folyo yapmak yerine yapışkanlı panellerden aldım. O panelleri buraya yapıştıracağız. Şimdi önce şu panelleri bir inceleyelim. Kargodan bu şekilde geldi. Gayet güzel bir şekilde paketlemişler. Dışına karton koymuşlar. Herhangi bir eziklik, yamukluk şu an için görünmüyor. Açalım, beraber inceleyelim. Şöyle son halini göstereyim. Olmayan yerleri şöyle maket bıçağıyla kesiyoruz. Biz bunu şimdi şu ocağın arka tarafı için yapacağız. Şu şekilde. Sonrasında da kalan kısımlarla da şurayı dolduracağız. Biraz uğraştırıcı ama gerçekten görüntü çok hoş oluyor. Bilmiyorum, şuraya da şöyle bir tane daha yapsam mıydık daha mı iyi olurdu? İlerleyen zamanda olmadı, oraya da bir tane sipariş veririm. Bu şekilde oldu. Şimdi bir güncelleme yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yapışkanları güzel bir şekilde duruyor. Şu yandaki dönemeç yaptığım kısımlar hariç. Gördüğünüz gibi şu kısımlar ne yazık ki havaya kalkıyor. Havaya kalktığı için de hoş bir görüntü olmuyor. Ya geleceğim şuradan şöyle keseceğim. Bu kısım düz bir şekilde aynı şurası gibi kalacak. Buraya ayrı bir parça yapıştıracağım ya da sürekli her gördüğümde şu şekilde elimle bastıracağım. Bilmiyorum nasıl olacak. Ama onun dışındaki olan yerler ile ilgili de hiçbir sıkıntımız yok. Sadece şuranın arkasında boş bir dübel yeri vardı. Orası biraz havaya kalkık görünüyor. Onun dışında da gördüğünüz gibi herhangi bir kalkmışlık ya da vesaire bir şey yok.
En son bir güncelleme yapmışım şurayla ilgili. O güncellemenin üstüne yeni bir güncellemeyle geldim. Çünkü ben kullanıp gerçekten memnun muyum değil miyim size onu göstermek istiyorum. Ve ben bunu yaklaşık bir 4-5 aydır kullanıyorum. Videoyu çekmemin üstünden 4-5 ay geçti. Dolaplarımı da kaplamıştım. Bununla ilgili de başka bir video da gelecek. O kapladığım kabı ben buraya yapıştırdım. Bu kısımdaki folyoyu iptal ederek. Ama şu alt kısımda böyle bir açılma yeniden oldu. Yani şu dönen kısımları kesinlikle döndürmeyin. Yani böyle kesin, o şekilde kalsın. Hatta bilmiyorum belli olacak mı? Netlemeyi deneyeyim. Şu kısmı ben bantladım ki bu kısım ilk, çünkü açılmaya bu kısımdan başladı. Ama alt kısım da açıldı. Yani şu kısmı da ya bantlayacağım ya da keseceğim, bilmiyorum. Ama onun dışındaki hiçbir yerde atma vesaire olmadı. Şimdi size temizliğini de göstermek istiyorum. Bu temizliğini bilerek böyle birazcık pis bıraktım. Nasıl temizlediğimi görmeniz için. Ama kameraya çok yansıyor mu pislik bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırırsam salça lekelerini görüyorsunuz. Şöyle bir koyalım. Cif'in spreyinden kullanıyorum ben. Ocak için de çok memnunum bundan. Bu arada biraz hastayım. Sesim birazcık kötü gelebilir. Bunu sıkıyorum buraya gördüğünüz gibi. Böyle naylon gibi, plastik gibi bir malzeme olduğu için temizliği gerçekten çok kolay oluyor ve hiçbir şekilde de aşınma vesaire olmuyor. Gördüğünüz gibi kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama sıktığım yerler anında çıktı. Şöyle yakından da göstereyim. Biraz önceki yerlerde hiçbir sıkıntı yok. Temizliği gayet kolay. Benim videom bu kadardı. Umarım bu yapışkanlı paneller hakkında güzel bilgi verebilmişimdir. Aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka aşağı yorum olarak bırakın. Size elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.